Hepimiz uzun ve sağlıklı bir hayat geçirmek isteriz. Gerçek şu ki hiçbirimiz zamanımızın ne zaman dolacağını bilmiyoruz. Ancak görünüşe göre bazı insanlar dünyada daha fazla zaman geçirme şansına sahip. Tüm zamanların en yaşlı insanından yaşayan en yaşlı adam unvanını yeni kaybetmiş adama kadar işte gelmiş geçmiş en yaşlı insanlardan bazıları. İyi seyirler. 11 numara Jeanne Calment. 122 yıl 164 günlük ömrüyle Fransız Jean-Louis Calment bu zamana kadar yaşamış en yaşlı insandı. Toplamda tam 44.724 gün yaşadı. Uzun ömrü medyanın ilgisini çekti ve sağlığı ve yaşam tarzı hakkında tıbbi araştırmalar yapıldı. Görünüşe göre fiziksel aktivitesi onu uzun yıllar zinde tutmuştu. 85 yaşına kadar eskrim oynamış, 100 yaşına kadar da bisiklet sürebilmişti. Calment hem kızı hem de torunundan daha uzun yaşadı. Calment 21 Şubat 1875'te Fransa'nın Arles kentinde dünyaya geldi. Abisi François 97, babası Nicolas 93 ve annesi Margaret 86 yaşına kadar yaşadı. Ocak 1986'da yaşayan en yaşlı kişi olduğu düşünülmekteydi. 1987 yılında 112 yaşına girince şimdiye kadar yaşamış en yaşlı insan olarak Guinness Dünya Rekorları arasında yerini aldı. Ancak 1990'da Amerikan Kerry White'ın 1874'te doğduğunu iddia etmesiyle bu unvanı kaybetti. White'ın iddiası tartışıldı ve daha sonra çürütüldü. White'ın 1991'deki ölümünden sonra yaşayan en yaşlı insan unvanını yeniden kazandı. Calment tam 30 yıldır süper asırlık unvanını elinde tutuyor. Tayland'dan bir Budist rahip geçtiğimiz aylarda yayınladığı TikTok videosuyla dikkatleri üstüne çekti. Dünyanın en yaşlı adamı ölmeden önce sessizliğini bozdu ve sırrını açıkladı. Şubat ayında rahibin 163 yaşında olduğunu iddia ettiği videoları internette yayılmaya başladı. Bu durum elbette doğru değildi. 100 yaşın üstündeki Luang Po Yai'nin TikTok'taki videoları birinin o yaşa kadar hayatta kalması fiziksel olarak imkansız olmasına rağmen insanları etkisi altına aldı. Yai, uzun ömürlülüğünü Budist yaşam tarzına, öz disipline, meditasyona ve her şeyde ölçülü olmaya bağladı. Gerçekten de Budistler genellikle uzun yaşarlar. Bu yaşam tarzının size uzun bir ömür verebileceğini düşünüyor musunuz? Fikirlerinizi yorumlara bekliyoruz. 10 numara Chitetsu Watanabe. 12 Şubat'ta Guinness Dünya Rekorları temsilcileri Chitetsu Watanabe'ye dünyanın en yaşlı adamı unvanını sunmak için Japonya'nın Niigata kentindeki bakım evini ziyaret etti. Watanabe ziyaretten 11 gün sonra 112 yaşında hayata gözlerini yumdu. Süper asırlık Watanabe'nin torunlarının torununu görme fırsatı oldu. Watanabe, Tora Kosuge'nin 11 Aralık 2018'deki vefatının ardından Niigata'da yaşayan en yaşlı kişi haline geldi. 113 yaşındaki Masazo Nonaka'nın 20 Ocak 2019'daki vefatından sonra ise Japonya'da yaşayan en yaşlı adam oldu. 8 çocuğun en büyüğü olan Watanabe, 1907'de Japonya'nın Niigata kentinde doğdu.
Ziraat bölümünden mezun olduktan sonra bir şeker kamışı tarlasında çalışmaya başladı ve sonunda iş için Tayvan'a taşındı. Orada karısı Mitsue ile evlendi ve bir aile kurdu. 1944'te İkinci Dünya Savaşı'nın sonlarına doğru Japon ordusunda görev yaptı. Çatışma sona erdiğinde Watanabe ve ailesi Niigata'ya geri döndü. Emekliliğinden sonra kendini en sevdiği hobisine adadı. O ve oğlu Tetsuo, Watanabe'nin patates, domates, çilek ve erik yetiştirdiği tarım arazisinde bir ev inşa etti. Kendisi aynı zamanda bir bonsai sanatçısıydı ve eserlerini yerel sergilerde sergiledi. Huzurevindeki günlerini egzersiz yaparak origami ve kaligrafi ile geçirdi. Söylentiye göre tatlıya, özellikle de esmer şekere çok düşkündü. Uzun ömrünün sırrı sorulduğunda ise cevabı mutluluktu. Watanabe uzun yıllarını yüzünden gülümsemeyi eksik etmemesine borçluydu. 9 numara Chiyo Miyako. Chiyo Miyako, 21 Nisan 2018'den 3 ay sonraki vefatına kadar dünyanın yaşayan en yaşlı insan olarak kayıtlara geçen bir süper asırlıktı. Şu anda Kane Tanaka ve Nabi Tajima'dan sonra dünyadaki en yaşlı 9. ve Japonya'daki en yaşlı 3. kişidir. Miyako 2 Mayıs 1901'de Japonya'nın Wakayama eyaletindeki Yuasa kasabasında 5 çocuğun dördüncüsü olarak dünyaya geldi. Kasabası mandalina yetiştiriciliğiyle tanınırken ailesinin bir gazete bayisi vardı. Büyük kardeşlerinin hepsi küçük yaşta öldüğü için ailesinin en büyük çocuğu olarak yetiştirildi. İlkokulu bitirdikten sonra Osaka'da bir telgraf okulunda yüksek öğrenim gördü. Öğrenimi esnasında Japon Ulusal Demiryolları için çalışan müstakbel kocası Shoji ile tanıştı. Kocasını 1951 yılında kaybettikten sonra iki çocuğunu da alarak ailesinin yanına geri taşındı. Oğlu daha sonra Michigan Üniversitesi'nden doktora derecesi aldı ve Tokyo Üniversitesi'nde profesör olarak ders verdi. Ancak 1974'te 52 yaşındayken vefat etti. Kızı da 10 yıl sonra 57 yaşında hayata gözlerini yumdu. Kocasının ve iki çocuğunun erken ölümleri üzerine Miyako, torunlarından birisinin yanına taşındı. 97 yaşında huzurevine taşınmaya karar verene kadar da burada kaldı. En sevdiği hobisi olan kaligrafiyi çocukluğunda öğrendi ve yaşlılığında da yapmaya devam etti. 100 yaşındayken bir Japon asırlığı araştırmasına katıldı. Araştırma sonucunda fiziksel olarak iyi olduğu ve bilişsel testlerde bunama belirtisi göstermediği gözlemlendi. 110 yaşına geldiğinde bilişsel yetenekleri hala güçlüydü. 114 yaşına kadar kaligrafi yapmaya ve şiir yazmaya devam etti. Miyako 117 yaşına geldiğinde 1901 doğumlu son insan olarak hayatını kaybetti. 8 numara Gertrude Weaver. Misawa Okawa'nın 1 Nisan 2015'te vefatından sonra Gertrude Tonpon Weaver kısa bir süre için yaşayan en yaşlı insan unvanını elinde tuttu.
Weaver 1898 yılında Arkansas'ta dünyaya geldi. 1915'te Jenny Weaver'la evlendi ve 4 çocuğu oldu. 1969'da eşini kaybedince hayatına yalnız devam etti. 2014'teki 116. doğum günü kutlamasında Gerontoloji Araştırma Grubu Weaver'ın yaşını doğruladığını açıklayarak ona üzerinde en yaşlı Amerikalı unvanının yazılı olduğu bir plaket sundular. Doğum gününde 93 yaşındaki oğlu Joe da yanındaydı. Ayrıca o zamanki ABD Başkanı Barack Obama'dan bir mektup aldı ve belediye başkanı Weaver'ın doğum gününü Gertrude Günü ilan etti. 6 Nisan 2015'te vefat eden Gertrude Weaver, 1800'lerde doğup günümüze kadar ulaşabilen 4 kişiden birisiydi. Kendisiyle yapılan bir röportajda uzun ömürlü olmasına katkıda bulunan 3 faktörden bahsetti. Tanrı'ya inanmak, çok çalışmak ve herkese sevgiyle yaklaşmak. 7 numara Kane Tanaka. Kane Tanaka, Chiyo Miyako'nun 22 Temmuz 2018'deki ölümünden sonra bir Japon süper asırlık olarak dünyadaki yaşayan en yaşlı insan oldu. Kendisi, Jeanne Calment'ten sonra yaşı doğrulanmış kişiler içinde en yaşlı ikinci kişi oldu. Tanaka 2 Ocak 1903'te Kyushu adasındaki Wajiro köyünde doğdu. Kumeyoshi ve Kumaota ailesinin 3. kızı ve 7. çocuğuydu. Hayatı boyunca birkaç büyük hastalıkla baş etmek zorunda kaldı. 35 yaşındayken evlat edindiği kızıyla birlikte paratifoya yakalandı. 45 yaşındayken pankreas kanseri ameliyatı geçirdi. Tanaka'ya en son kalın bağırsak kanseri teşhisi koyuldu ve 103 yaşındayken ameliyat oldu. 107 yaşına geldiğinde oğlu ve gelini tarafından hayatını ve uzun yaşamını ilişkin alınan notlar İyi Günde, Kötü Günde adıyla yayımlandı. 114 yaşında verdiği bir röportajda 120 yaşına dek yaşamak istediğini söyledi. Uzun ömürlü olmanın ibadet, aile ilişkisi, uyku, iyi beslenme ve zihni çalıştırmayla ilişkili olduğunu belirtti. 9 Mart 2019'da Guinness Dünya Rekorları tarafından dünyanın yaşayan en yaşlı insanı ve dünyanın yaşayan en yaşlı kadını ilan edildi. 2020 yaz olimpiyatlarında meşaleyi tutması planlanmıştı ancak Covid-19 sebebiyle teklifi geri çevirmek durumunda kaldı. Geçtiğimiz Ocak ayında 119. yaşını kutlayan Tanaka, Nisan ayında aramızdan ayrıldı. 6 numara Mbah Goto. Endonezyalı Mbah Goto'nun 146 yıllık ömrüyle gelmiş geçmiş en yaşlı insan olduğu iddia ediliyor. Kimi belgelere göre Goto 31 Aralık 1870 tarihinde doğdu. Goto'nun son arzusuysa artık ölmekti. Hatta kendisine 1992'de bir mezar taşı bile yaptırdı. Ancak 2017'ye kadar kullanılmadı. 11 kardeşi, 4 eşi ve 8 çocuğundan daha uzun yaşadı. Goto, dünya savaşlarına, televizyonun icadına, modern otomobile, uçaklara ve artık olmazsa olmaz kabul edilen bir dizi başka teknolojinin doğuşuna şahit oldu. Endonezya Kayıt Ofisi doğum tarihini 31 Aralık 1870 olarak doğruladı. Uzun ömürlü olmasının sırrı sorulduğunda sabrın her şeyin anahtarı olduğunu söyledi.
Ancak Goto tüm belgeleri bağımsız kontrollerden geçene kadar dünyadaki en uzun ömürlü insanlar listesine dahil edilmeyecek. Goto son zamanlarında iyice güçten düştüğünden banyo yapmak ve beslenmek için yardıma ihtiyaç duymaya başladı. Ancak bu Javalı asırlık zamanını akıllıca kullanmak için büyük çaba sarf etti. İyice kötüleşen gözleri televizyon izlemesine engel olmasına rağmen radyo dinlemeyi ihmal etmedi. 5 numara Christian Mortensen. Christian Mortensen öldüğü sırada dünyanın en yaşlı adamı unvanını taşıyan bir Danimarkalı Amerikan süper asırlıktır. 115 yıl 252 günlük ömrüyle Aralık 2012'de Japonya'dan Jiroemon Kimura tarafından geçilmeden önce yaklaşık 15 yıl boyunca bu unvanı elinde tuttu. Danimarka'da doğan Mortensen'in ileri yaşı onu diğer İskandinavlar arasında bile göze çarpan bir değer yaptı. Süper asırlık 113. doğum gününü geride bıraktığı bilinen tek İskandinav'dır. Bu bölgenin ikinci en yaşlısı olan İsveçli Astrid Zakrisson ise tam 113. doğum gününde öldü. 20'li yaşlarının başında Danimarka'dan Amerika'ya taşınan Mortensen, İtalyan-Amerikan Dina Manfredini'nin Aralık 2012'de onu sadece 5 günle geride bırakmasına kadar bilinen en yaşlı göçmendi. Chris Mortensen 25 Nisan 1998'de San Rafael, Kaliforniya, ABD'de öldü. ABD'deki bilinen en yaşlı erkek ve Danimarka doğumlu en yaşlı insan olarak kayıtlara geçti. 4 numara Nabi Tajima. Nabi Tajima öldüğü sırada dünyanın en yaşlı insanı ve yaşı Gerontoloji Araştırma Grubu tarafından onaylanmış en yaşlı 5. kişi olan bir Japon süper asırlıktı. 27 Eylül 2015'te Tokyo'da kimliği belirsiz bir kadının ölümünün ardından Japonya'daki en yaşlı insan oldu. 15 Eylül 2017'de Violet Brown'un ölümünün ardından da dünyanın en yaşlı insanı haline geldi. Kendisi kayıtlara göre 19. yüzyılda doğan son kişiydi. Tajima 4 Ağustos 1900'de Kikaijima Adası'nın batısındaki Araki bölgesinde doğdu. İlerleyen yıllarda aynı adada bulunan Kikai'de yaşadı. 2017 yılındaki 117. doğum gününde 9 çocuğu, 28 torunu, 58 adet torun çocuğu, 64 adet torununun torunu ve 14 adet de torununun torununun çocuğu vardı. Tajima 21 Nisan 2018'de Kikaijima Adası'ndaki bir hastanede 117 yıl 260 günlükken doğal sebeplerden öldü. Aynı yılın Ocak ayından beri hastanede olduğu öğrenildi. Tajima şu anda Kane Tanaka'dan sonra şimdiye kadar yaşamış en yaşlı ikinci Japon ve aynı zamanda en yaşlı 5. insandır. 3 numara Walter Breuning. Walter Breuning 21 Eylül 1896'da Minnesota, Melrose'da doğdu. İki kız ve iki erkek kardeşi vardı. Hayatının ilerleyen zamanlarında 1800'lü yılları hatırlayabildiğini iddia etti. Amerikan İç Savaşı gazisi olan büyükbabasının ona savaştan hikayeler anlattığını hatırladığını söyledi. 1901'de o henüz 4 ya da 5 yaşındayken ailesi Güney Dakota'ya taşındı ve 9 yıl boyunca burada yaşadılar.
Söylediğine göre o zamanlarda elektrik, su veya sıhhi tesisat gibi imkanlara ulaşımları yoktu. Ailesi sadece 50 ve 46 yaşlarında ölmüş olsa da Breuning'in soyunda hala uzun ömürlü insanlar vardı. Baba ve anne tarafından dedesi 90'lı yaşlarına kadar, kardeşleri 78, 85, 91 ve 100 yaşlarına kadar yaşadı. 1913 yılında Great Northern Demiryolu Şirketi'nde işe başlayarak 49 yıl boyunca demiryolu işçiliği yaptı. Eylül 2006'da 110. doğum gününü kutlayan Browning, Amerika sınırları içindeki en yaşlı emekli demiryolu işçisi ilan edildi. 2010'da yaptığı bir röportajda Browning, değişimden veya ölümden korkmadığını, bunları olduğu gibi kabullendiğini belirtti. Browning, 115. doğum gününden sadece 5 ay önce 14 Nisan 2011'de 15.30'da uykusunda huzur içinde öldü. Browning, 1800'lerde doğan son iki kişiden biriydi. Onun ölümünden sonra Jiroemon Kimura 116 yaş 54 günlük ömrüyle 2 yıl boyunca en yaşlı adam unvanını elinde tuttu. 2 numara Joan Riudavets. Joan Riudavets Moll İspanyol bir süper asırlıktı. Maria Antonia Castro ve Maria del Carmen Lopez'in ölümüyle İspanyol tarihindeki en yaşlı insan haline geldi. Mayıs 2003'te İtalyan Teresa Fumarola'nın ölümüyle Avrupa'nın en yaşlı insanı oldu ve Eylül 2003'te Yukichi Chuganji'nin ölümüyle dünyanın en yaşlı adamı unvanını aldı. 113 yaşındaysa tarihteki en yaşlı adam oldu. Juan Riudavets 15 Aralık 1889'da İspanya'nın Balear Adaları'nda doğdu. Annesi Catalina Moll Mercedes, 1889 yılının Aralık ayında henüz 25 yaşındayken hayatını kaybetti. Bir süper asırlık için alışılmadık bir şekilde fit olan Riudavets, ileri yaşında bile yürüyüşlere çıkıp bisiklete binebiliyordu. 1954 yılındaki emekliliğine kadar ayakkabı tamircisi olarak çalıştı ve köy meclis üyesi olarak görev yaptı. Gece yarısı yatardı ve yaklaşık 12 saat uyurdu. Juan Riudavets Moll, 5 Mart 2004'te doğduğu yerde hayata veda etti. 114 yıl 81 gün yaşamıştı. Erkek kardeşi Joseph 102, Pere ise 105 yaşına kadar yaşadı. Riudavets 1889'da ve 1880'lerde doğup günümüzde hayatta kalan son kişiydi. 1 numara Tekla Junewicz. Tekla Junewicz, Polonya tarihindeki en uzun yaşayan kişi olan Avusturya Macaristan doğumlu Polonyalı bir süper asırlıktı. Aynı zamanda Lucile Randon'dan sonra Avrupa'da ve dünyada yaşayan en yaşlı ikinci kişiydi. O zamanların Avusturya Macaristan İmparatorluğu'nun bir parçası olan yerde doğan Junewicz, İkinci Dünya Savaşı'nın sona ermesinden bu yana Polonya'nın Gliwice kentinde yaşadı. 10 Haziran 1906'da günümüz Ukrayna'sı olan Krupsko, Avusturya Macaristan'da doğdu. İki küçük kız kardeşi vardı. Babaları Kont Karol için çalıştı ve anneleri Birinci Dünya Savaşı sırasında öldü. 1928'de kendinden 22 yaş büyük Jan Juniewicz ile evlendi. 1980 yılında eşini kaybeden Tekla, 103 yaşında torununun yanına taşınana kadar yalnız yaşadı.
Haziran 2016'da 110. doğum gününü kutladı. Haziran 2019'daki 113. doğum gününde de Polonya Başbakanı'ndan bir tebrik mektubu aldı. Ağustos 2019'da ve daha sonra Haziran 2022'de Başbakan onu bizzat ziyarete geldi. Junewicz tüm hayatı boyunca aktif bir insan oldu. Kitap okumak, kağıt oynamak, tarihi programlar izlemek, bahçesiyle ilgilenmek ve ailesiyle vakit geçirmek hobilerinden bazılarıydı. Uzun ömürlü olmasını aktif yaşam tarzına bağlamıştı. Junewicz, 19 Ağustos 2022'de Gliwice'de 116 yıl 70 günlükken vefat etti. Torunu adamın dediğine göre ölümünden önceki güne kadar fiziksel ve ruhsal olarak gayet iyiydi. Kendisi 1906 yılında doğan son insandı. Ölümünden sonra Küçük Polonya Voyvodalığı kayıtlarındaki en yaşlı kişi ilan edildi. Aynı zamanda 1911'den önce doğmuş, hayatta kalan son Polonyalıydı. Şu anda ise şimdiye kadar yaşamış en yaşlı 21. kişidir. 100 yılı aşkın bir ömre sahip olmak ister miydiniz? Görünüşe göre bu insanların hepsinin uzun bir ömre dair kendine has bazı sırları var. Peki sizce uzun bir yaşamın sırrı nedir? Düşüncelerinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere.